Merhaba arkadaşlar, bugün üçlü anahtar bağlantısını göreceğiz. Ee, elimde bir adet Wiko'nun üçlü anahtarı var. Şöyle hemen açıyorum. Wiko üçlü anahtarlarını çok fazla sakınıyor. Şöyle görüyorsunuz, bir plastik kapağı var. Şimdi üçlü anahtarı bağlamadan önce bizim de üç tane ampulümüz var. Üçlü anahtar üç ampul için midir? Hayır. İki konum avize veya üç konum avize olanlar için de kullanılıyor. Aynı zamanda salonda iki adet duyu olup bir de balkonu olanlar için de kullanılıyor arkadaşlar. Farklı kullanım alanları mevcuttur. Ee, birçok markanın var ama bu üçlü anahtarda Wiko tercih edilmesini e, hani söyleyebiliriz. Çünkü hem, hem uzun ömürlü oluyor hem de montajı falan her şeyi kolay oluyor. Üst tarafta tekli bir girişimiz bulunmakta. Bir adet. Alt tarafta da üç adet girişimiz bulunmakta. Biz e, evimizde değiştireceksek bunu söktüğümüzde söktüğümüz prizimizin arkasında toplam dört adet kablo var. Bir adeti faz olan, o buraya girecek. Diğerleri de ampule gidenler arkadaşlar. Şimdi bağlantıyı yapacağım. Eğer dışarıda devresini kurmak isteyenler için de kısa bir şekilde anlatabilirim. üç adet ampulümüzde ikişer tane kablo var. Her ampulde ikişer tane. Bütün ampullerin birer tane kablosunu bir araya topluyoruz ve sistemimizden gelecek olan nötrümüzle bağlıyoruz. Ondan sonra bunu bantlayabiliriz. Hemen şöyle hızlıca bir bant atıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Hızlı bir şekilde bandımı attım. Ondan sonra hepsinden birer birer adet kablo kalıyor geriye. üç konum doğa vizemiz varsa bunu alabiliriz. Şimdi birinci ampulümüzü birinci yerimize şu şekilde girdik. Yani bu sol taraftaki anahtarımız sol lambamızı kontrol edecek. Ortadaki ampulümüzü anahtarımızın orta kısmına giriyoruz. Şu şekilde. Ve sağ kısımdaki kalıyor bir tek. Onu, ona da giriş yaptık. Ve üç adet e, bulunan, hani üç adet kontrol edebildiği için üç adet klemensimiz vardı. üçü de doldu arkadaşlar. Şimdi arkada tek olan klemensimize faz bağlayacağız.
Klemensimizi açıyoruz. Şu şekilde fazımızın girişini yaptık arkadaşlar. Şimdi sıktırma işlemini yapacağım. Evet, sıktırma işlemini de hallettikten sonra şu şekilde koyayım da sırayla bastığımda siz de görebilirsiniz. Zaten bu kapaklar e, başka şekilde olmuyor arkadaşlar. Sökerken dikkat etmenize falan gerek yok. Hani direkt de sökebilirsiniz. Baş, orta, son. Şu ya çok fazla göremezsiniz. E, takmıyorlar çünkü böyle. Daha farklı şeyler, mesela ikili takıyorlar. Yan yana iki tane ikili takıyorlar bazıları. Böyle üçlüyü tercih etmiyorlar. Artık fiyat açısından mı nedendir bilemiyorum. Şimdi fişimizi takalım. Şöyle. Bundan biraz ses geldi ama neden geldi bilmiyorum. Birinci anahtar, birinci lambamızı yakalım. Söndürelim. İkinci lambamızı yakalım. Söndürelim. Üçüncü lambamızı yakalım. Söndürelim. Üçünü birden yakalım. Üçünü birden söndürelim. Bu kadar basit arkadaşlar. Hani kendiniz de yapabilirsiniz. Ama elektrik hiçbir zaman, yani her zaman olduğu gibi şakaya gelmez. Dikkatli olmakta fayda var. Enerji kesikken böyle şeyleri deneyin. Ee, tekrardan baştan geçmemi isterseniz de her lambada iki kablo var. Lambaların birer kablosunu hepsini birbirine bağlıyorsunuz. Evinizdeki sistemde böyle. Bu direkt nötre bağlanıyor arkadaşlar şebekeden. Bir adet fazınızı anahtarın tekli kısmına giriyoruz. Anahtarın diğer kısmındaki üç adet faz çıkışını da lambalarımızda kalan birer kabloyu bağlıyoruz. Sonra tuşuna bastığımızda yanıyor arkadaşlar. Ufak bir şemayı da gösterebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle basit bir çizimle, hani o kadar özenemedim, hızlıca çizdim. Bir adet nötrümüz, bir adet fazımız var. Şurada anahtarımız var. üç adet üst çıkış kablosu. Alt tarafta bir adet e, faz giriş kablosu. Direkt anahtarımıza fazı giriyoruz arkadaşlar. Nötrümüzü de bütün lambalarımızın birer tane kablosunu nötre bağlıyoruz. Geriye birer adet kablo kalıyor. Onları da buraya taktığımızda dışarıda bu devreyi basit bir şekilde kurabiliyoruz. Ev, evinizdeki eğer ki üçlü anahtarı değiştirecekseniz de anahtarın arka tarafından şöyle baktığımızda toplam bir, iki, üç ve dört adet kablo çıkar. Kontrol kalemiyle bu kablolara dokunduğunuzda bir tanesinde enerji olur. O anahtarımızın tekli kısmına girer arkadaşlar.
E, diğerleri üstteki e, üç adet klemensin bulunduğu kısma girer ve bunların sırasını siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi. Yani burada ben sol taraftaki birinci, sağ taraftaki ikinci, şu anda görünmüyormuş. Ben ileri alayım. Şöyle ileri aldım arkadaşlar. Sol taraftaki birinci, ortadaki ikinci, sondaki üçüncü olarak bağladım. Siz yerlerini değiştirebilirsiniz. İstediğinizi istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Lakin bu anahtarın gerçek kullanım amacı, hani en çok gördüğümüz yerler diye sorarsanız, e, salonda iki adet ampulü olan bir ev, bir de balkon olduğu için mecbur bu anahtarı koyuyor. Birinci ve ikinci anahtar salonun sağ ve soldaki lambasını yakarken üçüncü anahtar balkonu yakıyor. Veyahut da e, iki konumlu bir avize konuluyor. Balkonda işin içine girdiğinde üçlü anahtar konulmak zorunda kalınıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.